Anadolu'nun Sesi programından Türkiye'mizin güzel ili İzmir'den 126 ülkeye sevgiler, saygılar diyerek Anadolu'nun Sesi programına başlıyoruz sevgili seyirciler. Bugün program açılışımızda bizlere eşlik eden buradaki güzel hayvanların sesiyle açtığımız için daha renkli bir görüntü oldu. Yanımızda İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği Başkanımız var. Evet, neden buradayız hemen söyleyeyim ben. Gerçekten çok güzel bir şey hazırlanmış. Bunun içerisinde ne yazıyor? 22-25 Mayıs 2014 İzmir, Türkiye, Anadolu Expo Canlı Süt Hayvancılığı, Çiftlik Ekipmanları, Süt Teknolojileri ve Yem İhtisas Fuarı. Neymiş bunu hemen açacağız. Ama ilk önce bir başkanımızı tanıyalım. Başkanımızı tanıyalım. İzmir'deki buradaki birliğimizi tanıyalım. Daha sonra da bu fuarın nasıl yapıldığını, neler olacağını hep beraber alalım. Efendim merhabalar.
Merhaba, Ali GÜLKAYNAK, İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı. Tabii şimdi fuarlar bizler için, üreticiler için çok önem arz etmektedir. Fuarlarda üreticilerimizi buraya fuarlara taşımak, üreticilerimizin yeni teknolojiyle tanışmasını, birbiriyle diyalog kurmasını, gelişmelerle ilgili bilgi edinmesini, bu bilgi akışını sağlaması, tabii bunlarla beraber arkasından gelen üretimdeki katkılar. Yani burada kendisini geliştiren üreticimiz çiftliğine gittiğinde bu değişiklikleri görerek kendi çiftliğinde uyguladıktan sonra buradaki verim artışlarını görecektir.
Efendim İzmir buna ilk imza atan bir il ama İzmir yıllardır biliyoruz ki hem ette hem sütte çok önemli ilerlemeler sağlamış bir ilimiz. İsterse İzmir ilindeki Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği'ni tanıyalım. Ne zaman kuruldu, kaç kişiyle çalışır, hizmet alanları nelerdir ve İzmir'deki hayvancılık nedir onu öğrenelim.
Şimdi İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği'miz 1996 yılında kuruldu. İlk kurulduğunda 2 araç ve 3 tane çalışanıyla hizmet verirken şu an bu sayı 115 çalışan ve 40 civarında bir araç, 12 tane irtibat bürosuyla hizmet vermektedir.
Şu an İzmir ve çevresinde hemen hemen kayıtsız hayvan kalmamış durumdadır. Bundan 7-8 yıl önce süt ortalamaları 15-16 litre olan üreticilerimizin şu an bu ortalamalar 22-23 litrelere taşınmıştır. Tabii ki bu da ıslah çalışmalarının getirdiği kazanımlardır.
Tabii ki bu çalışmaların sayesinde siz İzmir'de hayvancılıkta bir örgütlenme olarak, bir birlik olarak İzmir'in bütün köylerine ulaşıyorsunuz. Burada üreticilerimize ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Şimdi az önce söylediğim gibi 12 ilçede irtibat büromuz var. Bu irtibat büromuzda hem saha elemanları hem de büro elemanları olarak çalışanlarımız var. Bunlar burada kayıt tutmak, küpe takmak gibi çalışmalar yapmaktadır. Yani yeni doğum yapan hayvanların buzağlarını küpelemek, bunların kayıtlarını tutmak ve tarımla ilgili gelişmelerle ilgili üreticimize bilgi aktarımı yapmak.
Efendim, bu çalışmalarınız içerisinde ırk çalışmalarının aynı zamanda güzel bir şekilde yapılırken damızlık düve olarak da burada üretim çiftlikleriniz var. Ne zaman başladınız bu çalışmaya? Buradaki amacınız neydi?
Bundan 4 yıl önce yönetim kurulu olarak bir düve yetiştirme çiftliği kurmaya karar verdik. İlk çiftliğimizi Tire ilçemizde kurduk, 1000 baş kapasiteli olarak. Tabii burada ilk başta, ilk yıllarda bazı hatalarımız oldu. Fakat bu hatalarımızı gidererek ilk düve satışımızı 2012 yılı sonunda ve 2013 yılında tabii gayet daha hızlı bir şekilde bu düve satışlarımız devam etti. Bunların toplamları aşağı yukarı 2013 yılı sonu itibariyle 1300 baş civarında gebe düve satışımız oldu. Tabii bununla beraber bu arada bir Türkmenistan'a ihracatımız da oldu. Şimdi biz dedik bu kapasite bizim İzmir'imize yetmez. Ödemiş'te aynı şekilde 1000 baş kapasiteli bir çiftlik daha kurduk. Yine Ödemiş'te 200 başlık bir karantina çiftliğimiz var. Bergama'da aynı şekilde 200 başlık bir karantina çiftliğimiz var. Şimdi bu karantina çiftliklerini oluşturmak zorundaydık. İlk aldığımız hayvanlarımızı testten geçirdikten sonra burada bunların bütün sağlık kontrollerini yapıp aşılarını tamamlayıp esas ondan sonra ana çiftliğe aktarma yapıyoruz. Bu şekilde.
Efendim, şimdi yaptığınız bu çalışmalar çerçevesinde Türkiye'de de ışık tutuyorsunuz. Bu çok önemli. Burada yaptığınız çalışmada sadece hayvan ıslahı değil, aynı zamanda hayvanların ırkının çoğalarak ithalatın durmasını sağlamak için bir çalışma bu. Şimdi hayvancılık bakımından Türkiye bilimsel olarak çalışırsa artık ithalata son, kendi üreticimiz kendi ürününü, hayvanını üreterek buna dur diyebilir mi?
Tabii ki şimdi buradaki zaten en büyük hedefimiz o. Şimdi biz bunları yaparken neden biz bir ihraç eden ülke konumunda olmayalım? Bugüne kadar hep ithal düveler getirdik. Bundan sonra da biz ithal edelim. Biz bunları düşünmekteyken Türkmenistan'dan bir talep geldi. İşte dediğim gibi 2000 bundan ne kadar 4-5 ay önce Türkmenistan'a 173 adet gebe düve ihracatımız oldu. Tabii bunun devamı gelecektir. Orada bu düveleri alan kişilerin de çok memnun olduğunu, memnun kaldığını öğrendik. Şimdi bu talepler bizdeki mevcut kapasite Türkiye'nin talebini karşılar mı, karşılamaz mı? Tabii ki karşılamaz. Bunu diğer birlik başkanları arkadaşlarımızla da değerlendiriyoruz. Onların da bazı birlik başkanı arkadaşlarımın da bu konuyla ilgili yatırımları düşünüyorlar. Yani şöyle Türkiye genelinde bazı illerimizde bizimki gibi böyle ikişer, üçer bin baş kapasiteli çiftlikler kurulursa Türkiye genelinde artık bir daha ithalat lafını, ithalat sözcüğünü duymayız inşallah.
İnşallah. Şimdi siz bu çalışmaları yaparken her zaman olduğu gibi ben değil biz olarak yola çıkıyorsunuz. Ve bu da İzmir'de gösterdi. İlk olmasına rağmen eksiksiz bir şekilde bu fuarın organizasyonunda çevre illerdeki duyarlı olan Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği Başkanları, Et Üreticiler Birliği Başkanları ve çeşitli kurumlardan insanlarla aynı zamanda yem sektöründe ve hayvancılık sektöründeki birçok firmayı da buraya getirmeyi başardınız. Koordineli bir çalışmanız var. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Şimdi ben deyince bir şeye ulaşmak mümkün değil. Ancak bizlerle bir şeye uğraşıyor. Yani bu diğer arkadaşlarım sağ olsun. Zaman zaman bir araya geliyoruz. Aramızda bir fikir alışverişi yapıyoruz. Onların da çok değerli fikirlerinden, düşüncelerinden faydalanıyoruz. Şimdi biz bu çoğunluğu oluşturursak üstesinden gelemeyeceğimiz, başaramayacağımız hiçbir şey yok. Bu arada bizlerin bir eksiği oluyor, onlar sayesinde gideriyoruz, onların bir eksiği oluyor. Bu konuşmalarla gideriyoruz. Yani burada önemli olan üreticimizin eksiklerini giderip karlı yapmış olduğu işi karlı bir konuma getirmek.
Efendim isterseniz biz diğer birlik başkanlarımızla da sizin misafiriniz, her fuarda biz öyle yapıyoruz. Sizin misafirlerinizi de ağırlıyorsunuz. Aynı zamanda onlara mikrofon uzatalım. Bakalım İzmir'deki bu yapılan fuarla ilgili neler söyleyecekler. Daha sonra hayvan yarışması oldu burada. Onunla ilgili çok büyük bir ilgi vardı. Bayağı da güzel hayvanlar burada yarıştı. Onlarla ilgili bilgi verelim.
Şampiyonlar şampiyonumuzu da seçtik. <laughs> Evet, bayağı iyi oldu. Organizasyon iyi oldu. Ufak tefek tabii ki ilk olduğu için hatalarımız oldu. İnşallah bir daha sefere o hatalarımızı da giderip daha iyi, daha güzel bir organizasyonla bu yarışmayı Herkesle paylaşacağız.
Aynı zamanda doğal bir ortamda ilk defa bir fuarda bu kadar kalabalık hayvanın içerisinde, bazen standa bir tane iki tane getiriliyordu ama bu kadar kalabalık hayvanın içerisinde olması bizi de mutlu etti.
Teşekkür ederim. Bizler de aynı şekilde üreticilerimizin bu konuyla ilgili duyarlı olması bizleri de gerçekten çok memnun etti. Seneye bu katılımcı arkadaşlarımızın daha yoğun bir ilgi gösterip daha iyi itinayla hazırlanacağına inanıyorum. İnşallah önümüzdeki yıl daha iyi geçer.